Ege bölgesinin kültürü. Ege bölgesinin kültürü bölgenin tarihi geçmişi ve doğal zenginliklerinden etkilenmiştir. İşte Ege'nin yerel kültürü. Tarihi miras. Ege'de antik kentler ve kalıntılar bölgenin derin tarihini yansıtır. Efes, Bergama ve Priene gibi antik kentlerimiz yerleşik eski medeniyetlerin izlerini taşır. Köy yaşamı. Ege'nin köylerinde geleneksel yaşam biçimlerini korur. Yörük ve Türkmen köylerinde göçebe yaşam tarzı, geleneksel kıyafetler ve el sanatları halk yaşatır. Ege mutfağı. Ege mutfağı zeytinyağlı yemekler, deniz ürünleri ve otlu böreklerle ünlüdür. Zeytin ve zeytinyağı bu mutfakta önemli bir yer sahibidir. Özellikle çökelek ve kısır gibi yöresel yemekler popülerdir. Müzik ve dans. Bölgenin müziği zeybek ve horon gibi geleneksel danslarla öne çıkar. Bu danslar düğünde ve festivallerde sıkça gösterilir. Festivaller. Ege'de çeşitli yerlerinde festivaller düzenlenir. Örneğin İzmir Enternasyonal Fuarı ve Bodrum Geleneksel Yelken Festivali gibi etkinliklerle bölgenin kültürü dinamizmini gösterir. Doğal güzellikler. Doğal, Ege'nin doğal güzellikleri bölgenin kültürel yaşamını etkiler. Deniz kenarındaki kasabalar, zeytinler ve çam ormanları yerel yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır. Ege bölgesinin kültürü tarihi zenginlikler, geleneksel yaşam biçimleri ve doğal güzellikleriyle şekillenmiştir. Beni hem izleyip hem de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ege bölgesiyle ilgili videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiği Ege bölgesine ait zeybekle bitirmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve hoşça kalın.